Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha besse minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, inşallah Selefilik bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Selefi yöntemin özellikleri demiştik. Bir, iki yöntem saydık. Şimdi inşallah üçüncü yönteme geçeceğiz. Üçüncü özellik bid'atlerle savaşmak ve onlardan sakındırmak. Bid'atin sözlük anlamı geçmişte bir örneği olmaksızın bir şeyi bulup çıkarmak demektir. Örneğin olmaksızın bir şey yaptım anlamında ebda'tu şey denir. Allah-u Teala da bedi yani gökleri ve yeri yoktan yaratandır. Yenilik ortaya koyan bid'atçı anlamında da el-mubtedi' denir. Alimlerin ıstılahında bid'at sonradan ortaya konulan ve Allah'a daha çok ibadet etmek maksadıyla girilen din görünümlü bir yoldur. Selef yönteminin en belirgin özelliklerinden biri dinde çıkartılan bid'atlerle savaşmak, onları terk etmek ve ibadetin iki şartından biri olan Nebi sallallahu aleyhi ve selleme uyma şartına aykırı olduğu için bunlardan sakındırmaktır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Aşırılıktan, ince eleyip sık dokumaktan ve bid'atlerden sakının. Yine o şöyle derdi: Tabi olun, bid'atçı olmayın çünkü size yeterli şeyler verilmiştir. Her bid'at sapıklıktır. Yine şöyle derdi: Sünnette orta yolu olmak bid'atte var güçle çalışmaktan daha hayırlıdır. Evet. Nitekim bir rivayette göre İbn-i Mesud radıyallahu anh Kufe mescidinde halka olmuş bir topluluk görmüştü. Onlardan biri 100 defa Subhanallah deyin diyordu. Diğerleri topluca Subhanallah diyorlardı. Onlar bunu bitirince 100 defa Allahu Ekber deyin diyordu. Onlar da bunu tamamlayınca 100 defa La ilahe illallah deyin diyordu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh onların bu halini görünce şöyle dedi: Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki siz ya kendinizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından daha iyi bilgili görüyorsunuz ya da bid'at işleyerek zulmediyorsunuz. Onlar dediler ki vallahi biz ne bid'at işleyerek zulmettik ne de kendimizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından daha bilgili gördük. İbn Mesud onlara dedi ki evet, İbn Mesud'un canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki siz ya kendinizi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından daha bilgili gördünüz ya da bid'at işleyerek zulmettiniz. Evet. <clears throat> Muhammed İbni Abdülvehhab İbni Mesud'un radıyallahu anh bu sözünü bir not düşerek şöyle der. Allah sana merhamet etsin. Sahabilerin önde gelenlerinden, seçkinlerinden ve faziletlilerinden olan İbni Mesud'un şu sözlerine bak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabının yapmadığı şeyleri yapan kimsenin bid'at işlemiş olacağını nasıl da yemin ederek haber veriyor. Nasıl yemin ediyor? وَالَّذ۪ي nefsi biyedi. Evet. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre o şöyle derdi. İnsanlar güzel görseler bile her bid'at bir sapıklıktır. Allah rahmet eylesin. İmam Malik'in şu sözü rivayet edilir. Kim İslam'da güzel gördüğü bid'at çıkarırsa, bir rivayete kim bu ümmetin içinde daha önce örneği olmayan bir şeyi uydurursa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğe ihanet ettiğini iddia etmiş olur. Çünkü Allah-u Teala bugün sizin dininizi kemale erdirdim, size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim buyurmuştur. O gün din olmayan her şey bugün de din değildir. O şu beyti sıkça söylerdi. Din işlerinin en hayırlısı sünnete uygun olanıdır. İşlerin en kötüsü ise sonradan uydurulan bid'atlerdir. İbnül Vezir el-Yemeni dinde bid'at çıkarmanın haramlığında selefin icma ettiğini aktarmıştır. Evet. Selefi yöntemin en belirgin özelliklerinden biri heva ve heves sahiplerini ve bid'atçileri terk etmek, onlarla beraber olmayı, onların sözlerini dinlemeyi ve onların şüphelerini yaymasını şiddetle yasaklamaktadır. Çünkü bu bir kötülüğü reddetmektir. Onları bid'atlerinden vazgeçirinceye kadar eğitmek ve engellemektir. Fikirleri ve şüpheleri sebebiyle onları çevirmek ve Müslümanların kalplerini ve akıllarını bu fikirlerden ve şüphelerden korumaktır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'den şöyle rivayet edilmiştir. Heva ehliyle beraber oturmayın. Çünkü onlarla bir arada bulunmak kalbi hasta eder. Süfyan-ı Sevri'den rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Kim bir bid'atı işitirse onu beraber olduğu kimselere anlatmasın ve onların kalplerine onu bırakmasın. O şöyle derdi. Kim bid'at sahibine kulak verirse Allah'ın korumasından çıkar ve kendi haline bırakılır. Evet.
Bunu İbn-i Battah el-İbane'de söylüyor. Hasan-ı Basri'den ve Muhammed İbni Sirin'den, Allah onlardan razı olsun, şöyle dedikleri rivayet edilmiştir. Heva sahipleriyle bir arada bulunmayın, onlarla tartışmaya girmeyin ve onlardan bir şey dinlemeyin. Abdullah İbnül Mübarek rahimullah da şöyle rivayet etmektedir. Bid'at sahibiyle bir arada bulunmaktan sakın. Evet. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fudayl İbni İyad rahimullah şöyle dedi. Sen dininde bid'at sahibine güvenme. İşinde onunla istişare etme ve onunla beraber oturma. Kim bid'atçı ile birlikte oturursa Allah ona körlük verir. Yani kalbini kapatır. O şöyle derdi: Bid'at sahibiyle bir arada bulunma, korkarım bu yüzden senin üzerine de lanet iner. Yine o şöyle dedi: Yolda bir bid'atçıyı gördüğün zaman kendine başka bir yol tut. Subhanallah. Yani bizim selefimiz öyle titiz davranıyorlardı bid'atçılara karşı. İbn-i Cerir Taberi, Allah ona rahmet etsin, heva ve bid'at sahiplerini terk etmenin zaruretini Allah'ın şu ayetini delil getirmiştir. O size kitapta şunu indirdi: Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği ve hafife alınıp alay edildiğini duyduğunuzda başka bir konuşmaya geçinceye kadar onların yanından ayrılın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Şüphe yok ki Allah münafık ve kafirleri birlikte cehenneme dolduracaktır. O bu ayetin tefsirinde şöyle der. Bu ayet bid'atçılar ve fasıklardan her türlü batıl sahibiyle batıllarına daldıkları zaman bir arada bulunmayı açıkça yasaklamaktır. İmam Begavi de şöyle der. Geçmişte sahabiler, tabiiler, onlara tabi olanlar ve sünnet alimleri bid'atçilere karşı muhalefette ve onları terk etmede icma ve görüş birliği etmişlerdir. Ehl-i sünnet vel cemaat öteden beri bid'at konusuyla ilgilenmiş, onu reddetmiş, kötülemiş ve ondan sakındırmıştır. Bu konuda çok sayıda müstakil eserler yazılmışlar ve konu başlıkları açmışlardır. Bu onların yöntemlerinin en belirgin özelliklerinden birisidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bid'atı kötülediği sözlerden bazıları örnek olarak şunlardır. Her kim bizim şu dinimizde olmayan bir şeyi icat edecek olursa o reddedilir. Evet. İmam Müslim'in rivayetinde şöyle geçer. Her kim bizim dinimizde olmayan bir şey yaparsa o reddedilir. Muhakkak ki sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan uydurulanlardır. Her bid'at bir sapıklıktır.
Buna benzer hadislerle şeriatın kötülediği bid'at selef ulemasına göre şeriatta kendisine işaret edilen hiçbir delil olmaksızın Allah'a yaklaşmak maksadıyla dinde sonradan uydurulan şeydir. Kabirlerle ilgili bid'atler, mevlid törenleri bid'atı, Recep ayının ilk cuma gecesi kılınan regaib namazı diye bilinen namaz bid'atı ve Rafizilerin ve diğerlerin Aşure günü bayram ve matem günü olarak kabul etmeleri gibi bid'atler buna örnektir. Dünyevi işlerle ilgili sonradan icat edilen şeyler mubah olduğu ve dine aykırı olmadığı müddetçe Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in işlerin en kötüsü sonradan uydurulan bid'atlerdir. Her bid'at de bir sapıklıktır. Hadisinin kapsamına girmez. Bu sebeple İbn Abdilber şöyle der. Dünya işlerinden sonradan icat edilen şeylere gelince bunlardan bir sakınca yoktur. Bunları yapan kimse ayıplanmaz. Evet. Fakat işlediği fiilin aslı dinen sabit olan amele gelince bu her ne kadar şer'i anlamı itibariyle değil de sözlük anlamı itibariyle bid'at diye isimlendirilirse de yasaklanan ve kötülenen bid'ate dahil değildir. Zira bid'atin sözlük anlamı dindeki anlamından daha geniştir. Sahabiler teravih namazını cemaatle kılmak için toplandıkları zaman Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh buna bu ne güzel bid'attır demesi bu manadadır. Yani bu sözdeki bid'atle kastedilen bid'atin sözlük anlamıdır. Çünkü teravih namazının aslı sünnettir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu kılmıştır. Müslümanlar da bu namazı onun arkasında 3 gece kılmışlardır. Sonra onlara farz olur korkusuyla Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu terk etmiştir. Evet. Bundan dolayıdır ki bazılarının zannettiği gibi iyi bid'at ve kötü bid'at diye bir şey yoktur. Bilakis dinde çıkartılan bütün bid'atler kötüdür ve şer'an yasaklanmıştır. İbn-i Recep el-Hanbeli şöyle der. Kendi heva ve heveslerine göre hareket edenlerin ve bid'atçilerin hepsi Allah'a iftira eden kimselerdir. Onların bid'atleri de Allah'a iftiralarının çoğunluğuna göre ağırlaşır ve çirkinleşir. Yine İbn-i Recep şöyle der. Dinde uydurulan ve dinde kendisine delalet eden bir delil olmaksızın dine nispet edilen her şey bir sapıklıktır ve din bu uydurulan şeyden beridir. Bu ister itikadi meselelerde olsun, isterse görünen ve görünmeyen amellerden olsun aynı hükme tabidir. Selef ulemasının sözleri içinde bazı bid'atlerin güzel bid'atler olarak nitelendirilmesine gelince <coughs> Bunlar şer'i bid'atler anlamında değil, sadece lugavi bid'atler anlamında söylenmiş sözlerdir. Evet. <coughs> Dinde olan bir şey belli bir süre unutulduktan sonra birisi onu ihya ederse bu bid'at değil de bid'at ismi verirler ama bu bid'at değildir. Çünkü dinde olan bir şeydir. Asıl bid'at dinde olmayan sonradan ihdas edilen şeylerdir. Allahu a'la ve alem. İnşallah bu kadar, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.